Survivor başlıyor. Önce engellere bakalım.
Süre mi tutacağız burada?
Evet.
Hadi o zaman başla.
Sen mi tutuyorsun? Gerçekten mi telefon at?
Telefonda zaten yazıyor süre. Ben söylüyorum sana. Hazır, başla.
Kaç dakika kaldı? Bu merdivenler çok. Dede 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 dede. Kaç dakika kaldı?
Tamam herhalde, bir dakikaysa daha süren var.
Bu kaydırak her an düşebilir.
Oradan zaten ancak bir oyuncak bebek iner.
Başardım! Survivor'ı tamamladım.
Evet, o zaman bir dansını yap. Kapatalım.
Oh evet. Oh evet. Oh evet. Hı hı. Oh evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Küçük bir korsan var. Çuf çuf çuf. Küçük bir denizci. O çuf çuf çuf. Da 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 da. Büyük engeli aşacak ve hazineyi alacak.
Suya düştü. <laughs> Küçük denizci. Evet, tekrar gemisine çıkmayı başardı küçük denizci.
Bu benim, bu benim. Küçük denizci benim. Küçük denizci.
Oo, yine suya düştü küçük denizci. Koş şimdi Survivor'ına.
Küçük denizci, o benim. Küçük denizci, bu benim.
Dalga çok kuvvetli ve ben pes etmeyeceğim. Ben pes etmeyeceğim. Ben pes etmeyeceğim. Küçük korsan pes etmeyecek. Ben pes etmeyeceğim.
Evet, karaya çıktı küçük denizci.
Küçük korsan pes etmez.
Tamam.
Ben pes etmeyeceğim. Küçük korsan pes etmez. Ben asla pes etmeyeceğim.
Küçük denizci küçüklük kıyafetleriyle. <laughs>
Ben asla pes etmeyeceğim. Küçük denizci kim o benim. Da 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 çuf çuf çuf.
Hadi denizci.
Da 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 çuf çuf çuf. Da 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 çuf çuf.
Kalaslar. <laughs>
Da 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 da
Küçük denizci.
Küçük denizci kim o benim? Çuf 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 hazineyi bulacağım. Çuf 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 az kaldı. Şimdi tek yüzeceğim.
Atla.
Küçük denizci yüzecek şimdi tek başına. İşte işte yüzüyor. İşte küçük denizci. Küçük denizci hazineyi buldu. Şimdi gidecek eve. Küçük denizci hazineyi buldu. Şimdi eve gidecek.
İyi o zaman görüşürüz evde.
Hayır. Küçük denizci hazineyi buldu ama eve gidecek. Şimdi küçük denizci hazineyi buldu. Denizci eve gidecek. Denizci hazineyi buldu. Denizci eve gidecek. Denizci hazineyi buldu. Şimdi de eve gidecek. Küçük denizci hazineyi buldu. Şimdi eve gidecek. Şimdi eve gideceğim. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Şimdi eve gideceğim.
Evin neresi denizci?
Senin yanındaki küp. Yani ada.
Burası mı ada? Ha.
Şimdi denizci gidecek ama işi zorlaştı. Çünkü gemisi battı.
Gemisi mi batmış? Ay yardım edelim.
Ve şimdi yüzecek.
Sahil güvenlik gemini düzeltti. <laughs>
Hayır, gemi şimdi tamamen battı.
Aa.
Ters yaptın.
Bilemedim ben.
Sahil güvenlik kötü sahilmiş. <laughs> Küçük denizci.
Polis çağıralım. Deniz polisini çağıralım. O düzeltsin. Nasıl? Şöyle mi oluyor?
Hayır, hayır, hayır. Küçük denizci pes etmeyecek.
Atla oradan hadi atla. Atla.
Küçük denizci yüzecek. Yani deneyecek. Bu sandıkla batabilirim.
Hadi hoppa küçük denizci. Batmadın işte. <laughs>
Küçük denizci başardı ve içinden bir sürü altın çıktı. Küçük denizci başardı ve içinden bir sürü mücevher çıktı.
Vay be, ne hazine sandığıymış. Hadi görüşürüz o zaman.
Küçük denizci başardı ve içinden bir sürü altın çıktı. Küçük denizci başardı. Çünkü içinden bir sürü şey çıktı. Da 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 da. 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 Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Küçük denizci <laughs> başardı ve şimdi
Tamam, bugünlük bu kadar. Hadi.
gökkuşağındaki hazinesine gidiyor. Onu orada alacak.
Aa. <laughs>
Da da.